Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle denemeyen çok pişman olur dediğim, benim en sevdiğim sokak lezzetlerinden olan evde ıslak hamburger tarifi hazırlıyoruz. Bu kolay hamburger tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak ıslak hamburger sosunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için yaklaşık dört beş yemek kaşığı zeytinyağını tencerenin içerisine aldıktan sonra iki su bardağı domates püresi ekliyorum. İster taze domatesten kullanabilirsiniz, ister domates konservesi kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı salça, üç diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekledim ve bir silme tatlı kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Özellikle salçanın iyice karışmasını sağlıyorum. Son olarak iki yemek kaşığı da ketçap ekliyorum. Bu ıslak hamburger sosuna gerçekten çok yakışıyor. Mutlaka ekleyin. Tüm malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra şimdi sos tenceresini ocağa alıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Sos kaynadıktan sonra beş dakika bu şekilde kaynatıyorum. Çok güzel kıvamlı şahane bir ıslak hamburger sosu hazırlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi böyle koyu kıvamlı muhteşem lezzetli bir sos oldu. Şimdi sosumuz hazır. Sıra geldi ıslak hamburger köftesini hazırlamaya. Bunun için beş yüz gram orta yağlı kıymanın üzerinden robotta çekmiş olduğum bir orta boy soğan ve iki diş sarımsak, yarım su bardağı galeta unu, bir küçük yumurta, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi hamburger köftesi malzemelerini güzelce yoğuruyorum. Hamburger köftesini tüm malzemeleri iyice bütünleşip karışıncaya ve güzel bir kıvam alıncaya kadar yoğuruyorum. Malzemelerin tamamı iyice bütünleştikten sonra artık hamburger köftesi harcı da hazır. Gördüğünüz gibi güzelce toparlandı. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu harcı altı eşit parçaya bölüyorum ve ardından elimi ıslatıyorum. Bölmüş olduğum parçalardan bir tanesini elime alıp iyice yuvarlıyorum sıkı sıkı. Ve sonrasında elimle bastırarak hamburger köftesinin şeklini veriyorum. Eğer bu şekilde elinizde hamburger köftesine şekil vermekte zorlanırsanız ikinci bir yöntem olan yağlı kağıdın üzerinde hamburger köftesine şekil vermeyi de hemen hızlıca göstermek istiyorum. Yine köfte harcını yuvarladıktan sonra kağıdın üzerine koyuyorum ve elimle bastırarak köftenin şeklini veriyorum.
Kullandığım hamburger ekmeğinden daha büyük olacak şekilde hamburger köftelerini ayarladım ki piştikleri zaman ekmeğin içerisine tam olacak şekilde gelsinler diye. Önceden ısıtmış olduğum yanmaz yapışmaz tavanın içerisine hazırlamış olduğum hamburger köftelerini alıyorum. Ve iki yüzeyde çok güzel bir şekilde kızarıncaya kadar pişiriyorum. İlk yüzeyi kızarana kadar köfteleri tuttum. Hemen ikinci yüzlerini çeviriyorum. Aynı şekilde alt yüzeyleri de güzelce kızardıktan sonra köfteleri tavadan alıyorum. Geri kalan ıslak hamburger köftelerini de aynı şekilde pişirerek hazırlıyorum. Islak hamburgerin hem köftesini hem de sosunu hazırladık. Şimdi sıra geldi hepsini birleştirmeye. Ben hazır hamburger ekmeği kullanarak hazırlıyorum bu ıslak hamburger tarifini. Hamburger ekmeklerini ortadan ikiye kestim ve öncelikle hazırlamış olduğum ıslak hamburger sosuna batırıyorum ekmeklerin alt tabanlarını. Şimdi hamburger ekmeklerinin içerisine hazırlamış olduğumuz hamburger köftelerini yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi köfteler piştikten sonra tam olarak ekmek boyutunda kaldılar. O yüzden daha büyük köfteler hazırlamak önemli bir püf noktası diyebilirim. Şimdi hamburger ekmeklerinin üst parçalarını da yine aynı şekilde hazırlamış olduğumuz bu nefis sosa batırarak kapatıyorum. Bu nefis ıslak hamburger tarifini ev yapımı hamburger ekmeğiyle hazırlamak isterseniz o tarifi de sağ üst köşeye bırakıyorum. Şimdi sıra geldi tencereyi hazırlamaya. Bir parça yağlı kağıdı suyun içerisinde iyice ıslatıyorum ve yağlı kağıdı bol suyuyla birlikte tencerenin içerisine alıyorum. Kağıdın içindeki suyu tencerenin tabanına döktürüyorum. Kağıdın üzerinde su kalmasın. Ve sonrasında kağıdı güzelce tencerenin içerisine yerleştiriyorum. Ve artık hazır. Şimdi hazırlamış olduğumuz tencerenin içerisine hamburgerleri kaç tane sığarsa içine yerleştiriyorum. Benim kullandığım ekmekler büyük olduğu için sadece üç tanesi sığdı. Hamburgerleri yerleştirdikten sonra kalan domates sosunu da hamburgerlerin üzerinden bol bol sürüyorum ve ardından tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte hamburgerleri buharda yumuşatmaya başlıyorum. Yaklaşık on dakika ıslak hamburgerleri tencerede tuttum. Hemen şöyle bir kıvamını kontrol ediyorum. Ekmekler pamuk gibi olmuş. Çok güzel bir şekilde yumuşamış. Tam istediğim kıvama gelmişler. Şimdi hemen servis tabağına alıp ıslak hamburgerleri servis ediyorum. Evde hazırlayabileceğiniz en kolay hamburger tariflerinden bir tanesi ıslak hamburger tarifi diyebilirim. Eğer evde ıslak hamburger nasıl yapılır diyorsanız bu beş dakikada şipşak hazırlayabileceğiniz kolay ıslak hamburger tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Dışarıda yediklerinizden çok daha lezzetli ıslak hamburgerleri evde rahatlıkla yapabilirsiniz. Deneyecek herkese afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.